Sizinle birlikte PKXD oynuyoruz. Şimdi hemen girelim. Pet takası. Tabii ki de reklam geliyor. Reklam olan yerleri kesiyoruz. Şimdi hemen pet takası yerine geliyoruz.
Başladık.
Aa, şunların
Arkadaşım o ayıcıklı olan bu arada. Hayvanı yani o. Arkadaşımın hayvanı arkadaş. Hangi bir dursan ayıcığını görsünler.
Pamuk şeker.
Bakın ayıcığı, pembe ayıcık.
Şimdi size petlerimi göstermek istiyorum.
Arkadaşım.
Bakın. Böyle petlerim var. Çok da güzel değil petlerim. Bunun adını kimseye vermem lazım.
Aa, My Melody. Çok benziyor bu arada My Melody.
My Melody kedisi, Hello Kitty köpeği. Bunlar var. Ve iki tane Butterfly'cığım ve bu da binek bu arada. Beni çekmiyorsun değil mi yüzümü?
Yo valla bacağın gözüküyor sadece.
Tamam, bir şey olmaz. Bak bu bende hemen sakin takas etmek istiyor. Bu arada ayıcıklarımı veremiyorum maalesef. Ne istiyorsun hemen? Reddettim. Neyse tamam. Ama hemen kafaya takmayacağız.
Baksana bir böyle yaptım, oldu mu?
Bakayım. Oldu evet.
Tamam.
Belki de şey yapalım. Evet, çok heyecanlı. Şunu, bakın bu arada şu kız aşırı tatlı değil mi? Ben bu kızı çok seviyorum. Öyle kombin yapacaktım da çok zor. Ya bu kız hep benim şeyimden geliyor ya. Ben bunu eklemedim bile.
Sana arkadaş olmak istiyor.
Hayır ben bunu eklemedim bile. Bir git. O kız bana hep yani zorbalık yapıyor. Hiç sevmedim o kızı. Neyse. Ne eksik galiba arkadaş. Neyse tamam. Evet sizi YouTube'da yayınlayacağım. Şu an hemen.
Kanka seninle arkadaş olmak istiyor.
Boş ver. İstemiyorum ben. Bugün kanalım için video çekiyoruz.
Ha, işim var.
Tabii bu benim kanalım değil tabii ki de.
Ha, işim var.
Ama bugün arkadaşım kanalı diye bir şey yok. O yüzden bunu söylemek zorundayım. Aa, bugün kanalım için video çekiyoruz. Herkes baksın buraya. Hediye almayı severim.
Ha, işim var.
Tamam şu ben çok takas etmek istedim. Ama kötü bir şey verirsen veremem.
Bir dakika şöyle bir dakika.
Ben sana veremem canım. Veremem maalesef. Üzgünüm.
Üzgünüm. Maalesef. Tamam.
Bu arada kameramızdan çok fazla net gözükmüyor.
Evet, çünkü iPad değil maalesef ikimizin de. Benimkisi Lenovo, seninkisinin şey neydi?
Samsung.
Samsung.
Ama şey alacağım. iPad alabilirim.
Ben de iPad alabilirim. Evet.
Yani çok fazla belli değil ama.
Benim de değil aslında.
Kanka şu an sen ne yapıyorsun?
Şu an geziniyorum, evet.
Geziyorsun sadece.
Ya arkadaşlar söyle.
Evini göstersene.
Evime gidelim. Evet, evime gidelim mi?
Evini tanıt bizlere.
Tamam, evimi tanıtayım.
Arkadaşlar ben de bilmiyorum bu arada evini.
Evet, ışınlanamıyoruz. Bekle, şuradan çıkmam lazım o yüzden. Size ev vlog gelsin.
Şu an durduruyorum arkadaşlar. Şu yükleniyor şey geçsin.
Evet.
Başladı arkadaşlar.
Başladık. Şimdi hemen ışınlanalım. Boşuna yürümeyelim. Nerede ışınlanalım? Lan ha. <laughs> Bir anda şey.
Aa, evin bu mu?
Evim bu. Bu arada küçük göründüğüne bakma. İçi çok büyük.
Evet, merdivenli bir ev, çok tatlı. Bu arada ben de bilmiyorum. Sadece ben de bu evden almıştım.
Örümcek evi olarak geçiyor.
Evet, adı örümcek gibi.
Bakın. Şimdi salonum böyle. Çok da şey değil. Böyle dönen şeyler falan var. Şarkı söyleme yerim. Neyse tamam. Çok bir şey ayrıntılı değil. Buzdolap. Burası mutfak. Burası da böyle çiçek gibi bir yer yapmak istedim. Salıncak böyle. Sallanabiliyoruz tabii ki de duvarın dışına çıkarak. <laughs> Neyse. Tamam. Kanka ne söylüyorsun?
Arkadaşlar şu an çok komik bir şey oldu.
Tamam. Şu an başlattım videoyu.
Evet bu arada.
Tamam. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şöyle bu şekilde.
Yukarısını çok merak ediyorum.
Şimdi burası benim misafir odam. Burada misafir.
Kız misafir odasına kadar düşünmüş.
Ay. Burası da ona özel bir tuvalet. Sadece o girebiliyor. Ama göstermek için maalesef ben girdim. Ay lan ne oldu? Aşkla girdim.
Saçına girdin.
Tamam. Hı. Şimdi buraya gidiyoruz. Burası da çalışma odası.
Bu arada duvar kağıtların çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Burası da çalışma odası. Buraya ben hangi akıla yatak ekledim bilmiyorum. Böyle. Burası da bir tuvalet. Yine bir tuvalet.
Ya ben bu evi yapmak için bir haftamı harcıyorum ya.
Aslında ben buna bir günüm bile harcamadım. <laughs> Neyse. Ben bunu 2 saat, bir saatte yaptım yani. Çok da zor bir şey değil. Evet. Böyle bir...
Ama bunun en kolay şeyi paranın çok olması.
Evet. O zaman çok elmasım var. Şu anda da var. 250 elmasım var. Burası da benim odam. Böyle.
Burası da evcil hayvanın odası.
Ya çok tatlı.
Bakın burada uyuyabiliyor.
Kanka şu başında gezen şey ne?
Bakar mısınız? Uyuyor.
O ne başında gezen şey?
Başımda gezen bir şey yok ki benim. Ha şu şu.
Evet.
O yani yanımızdan duran bir süs yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzu beğendiyseniz ve evimi beğendiyseniz lütfen like atın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye.